Ya babam, nereye bunlar gelmediler ya? He?
Gelirler oğlum, gelirler.
Gelirler tabii. Bekleyelim ha. Tabii. Bekleyelim tabii. Ya babam gelmiyorlar işte bunlar bu saatte kalınır mı ya? Allah Allah! Nereyedi bunlar?
Ya çok merak ettiysen aç sor o zaman.
He, doğru dedin onu ya. Sen ne bağırıyorsun bana ya? Şişt, bana bak, sen aldın mı tansiyon ilacını filan?
Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim ya.
Sabah sabah asabi tabii. He, alo Tahir, nereyesin oğlum?
Az sabır abi, geldik de geldik.
He, tamam sabır, hadi. Sensin sabır. He, Ali, nereyesin oğlum?
Abi geliyorum ya işte.
He, gel gel, gel, gel. Tahir'le Asiye yengen de geliyor.
Tamam abi.
Ya kardeşim kusura kalma ya. Seni de böyle gündüz gündüz işinden ettik ama.
Sorun değil abi.
He.
Abi.
He.
Kapatsak mı artık?
He?
Telefonu diyorum. Kapatsak mı artık?
He, kapattım. Hadi hadi Allah'a emanet olsun. Kendine iyi bak. Hadi. Oo Ali hoş geldin kardeşim. Kendine bak. Bas oğlum buna ya. Bas düğün alayı. Oğlum.
Az bir sakin.
Tamam sakin sakin sakin. Evet. Asiye Hanım, o nedir ya? Öpeyim mi?
Ya tut tut Mustafa. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim. Ne diyor yani?
Mustafa.
Tamam, çektim canım.
Yani camiye giriyoruz yani yavaş.
Anladım tamam.
Korkacak bir şey yok. Sizin anlattıklarınıza bakılırsa bayılması normal. Birazdan kendine gelir.
Tamam. Teşekkür ederim Hayati Bey.
Öğretmenim.
Tamam canım, yok bir şey. Sen şimdi biraz yat. Sonra seni eve götüreceğiz, tamam mı?
Hı hı. Tamam.
Biraz konuşalım mı?
Olur.
Sen niye geldin?
Bilmem. Öylesine geldim işte.
Özür dilerim.
Ne için?
Öyle şeyler söylediğim için.
Nesi var çocuğun?
Korkunç bir ailesi var. Daha doğrusu korkunç bir babası. Daha ne olsun ki?
Rum suresinde ne diyor Cenab-ı Allah? Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Mustafa, Mustafa oğlum. Sevgi ve merhametin varlığı Allah'ın varlığının delili olarak görülüyor. Eşler yaratılması da öyle. Nisa suresi 35. ayette ne buyuruyor Cenab-ı Allah? Eğer karı kocanın arasının açılmasından korkarsanız, erkeğin ailesinden bir hakem, kadının ailesinden bir hakem gönderin. İki taraf arayı düzeltmek isterse Allah onları uzlaştırır.
Dur ben açacağım kapıyı. Açma, açma. Asiye Hanımcığım.
Ulan ne oluyor?
Teşekkür ederim Mustafa Bey.
Rica ederim karım. Ne yani? Anacığım, size gelin getirdim.
Siz anca gelin getirmeyebilirsiniz zaten.
Asiye Hanımcığım, sizi burada bırakmıyorum. Zira göstereceğim bazı şeyler var. Buyurun.
Mustafa ne habersin?
Siz bunu görmemiştiniz canım. Bağımın yanında da bir şey demek istemedim. Hani görmemişin gelini olmuş, tutmuş cama yazmış olmasın diye.
Mustafa bu ne ya? Oy oy.
Ne ya? Oy Asiyem oyun, oy oyu. Nedir yani?
Asiyesi nerede bunun? Ha ben anladım. Bir daha seni boşayıp başkasından evlenirsem oy Eminem oy oy Hatice'm oy yazarım diye değil mi? Hatice, Ayşe, Emine.
Ya kızım elin tanımadığımız adamı neden okusun orada oy Asiyem oy diye? Ondan öyle aldım orayı ya. Oy oy nedir yani?
Ulan Hatice kim? Çerçi Mahmut'un dul kızı mı? Yok onu istemem. Onda var üç çocuk, sende var iki çocuk. Bir de Yiğit, bir de yolda var. Etti yedi çocuk. Aa, kafam dayanmaz, istemem. Kafa bu kafa.
Alacağım. Gönül benim değil. Hatice'yi de alacağım, Netice'yi de alacağım, Kader'i de alacağım, Yeter'i de alacağım. Asiye'yi de baş köşeye oturtacağım. Kafa bu kafa! Hasbinallah! Asiye, kızım, kurban olayım artık ya.
Oy, el birliğiyle delirttik sepet kafayı.